Evet arkadaşlar, hep yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı çekeceğiz arkadaşlar. Bu videodaki tek fark bu bilgisayardaki hesabım arkadaşlar. Hemen şuraya bir gelelim arkadaşlar, Brawl Pass'e. Şöyle en başa kutuları açmaya başlayalım. 36 bir şey çıkabilir. Poco çıktı arkadaşlar. İlk kutudan bir Poco. İkinci bunu arkadaşlar Poco'ya verelim öyleyse. Bir büyük kutumuz daha var. 50 bir şey çıkmadı. Bir savaş kutusu çıkmadı arkadaşlar. Bir büyük kutu çıkmadı. Evet arkadaşlar. Önemli olan yer mega kutu. Bastım. 5 yazdı maalesef. Bir büyük kutu. Bir savaş kutusu. Bir tane daha büyük kutu. Çıkmadı arkadaşlar. Şuradan da bir tane şeyimiz var. Açalım. Bundan da çıkmadı arkadaşlar. Kutu açılımımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.